Başkanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bozüyük'teyiz.
Evet.
Bozüyük biliyorsun bizim kardeş derneğimiz gibi. Her zaman iç içeyiz. Bu akşam gerçekten çocuklarımız harikalar yarattı. Duygulandık. Neler söylersin başkanım?
Senin de belirttiğin gibi abi, Bozüyük Derneği ile Eskişehir Derneği farklı dernekler değil. Biz hep bu şekilde düşündük. Bozüyük bizim kardeş derneğimiz. Elimizden geldiği kadar hep yanlarında olmaya çalıştık. Geçmiş dönemlerde Bozüyüklü arkadaşlarımızla beraber ekiplerde oynadık. Eskişehir'de olsun, Bozüyük'te olsun beraber etkinlikler, gösteriler yaptık. Bu akşam da çocuklar çok güzel bir performans sahneye koydular. Hepsine teşekkür ediyoruz. Oğuz Başkanımızın ellerine sağlık, Tolga Hocamızın ellerine sağlık. Özellikle de bu çocuklara bu kültürü, bu sevgiyi aşılamaya çalışan velilerimize teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gece geçirdik. İnşallah daha güzellerini hep beraber hem Bozüyük'te hem Eskişehir'de hem de dünyanın herhangi bir yerinde, Çerkezlerin yaşadığı her yerde geçirmeye devam edeceğiz. Size de teşekkür ederiz.
Teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.